Şampiyonluk yarışında ezeli rakibiyle büyük bir rekabete giren Fenerbahçe'de kadro yapılanma çalışmaları devam ediyor. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek isimler üzerinde yoğun mesai harcanırken ayrılacak oyuncularla ilgili de kararlar alınıyor. Ve sonunda Altay imzaladı. Sarı lacivertlilerde Miha Zajc ve Enner Valencia ile de sıkı pazarlıklar yapılıyor. Sözleşme görüşmelerine son sürat devam eden Fenerbahçe'de mevcut oyunculara da teklifler geliyor. Bu isimlerin biri de sağ beke geçtikten sonra dikkat çeken bir performans sergileyen Bright Osayi-Samuel. Hızı ve dikine oyunuyla göz dolduran Osayi uzun süredir Avrupa kulüplerinin yakın takibinde. Özellikle ülkesi İngiltere Premier Lig ekipleri başarılı oyuncuyu göz hapsinde tutuyor. Birçok kulübün peşinde olduğu Osayi'nin transferinde görüşmelerin hızlanması bekleniyor. Premier Lig temsilcisi Bedford önümüzdeki sezon yapılanmasında Osayi'ye de yer vermek istiyor. Bu doğrultuda hazırlıklarını yapan ada ekibi Fenerbahçe'nin kapısını yüklü bir teklifle, iyi bir parayla çalmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe yönetimi Osayi Samuel'den de ciddi bir geliri kasasına koymayı planlıyor. Akşamın haberine göre yıldız futbolcu için şu anda konuşulan net miktar ise 12 milyon euro. Sadece 508 bin euro bedelle kadroya katılan sağ bek, transferin gerçekleşmesi durumunda tam 23 katı fiyatına gitmiş olacak.